Çikuneti Yaylası'nın adı Gürcüce Çikuneti Tai'den yani Çikuneti Dağı anlamından gelir. Çikuneti ise Maçaheli Vadisi'nde Gürcistan sınırları içinde olan bir köydür. Çikuneti Yaylası on altıncı yüzyılın ortalarında Osmanlı'nın ele geçirmesinden sonra bu adı aldı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye-Sovyet sınırını silmeden önce burası Çikuneti köyünün yaylasıydı. Bu tarihte bu mevki Türkiye tarafında kalınca Yukarı Maçaheli köyleri tarafından kullanılmaya başladı. Yayla on dört kilometre karelik bir alanı kaplar ve Efeler Köyü'ne Günümüzde beş köy tarafından kullanılan yayla, Gorgiti Yaylası'na gidiş gelişte kısa süreli konaklama amacıyla kullanılmaktadır. Haziran ve Eylül aylarında hayvancılık için kullanılan yaylada yaklaşık yüz kişi yaşamaktadır. Eğer sizler de dağda yürümekten, yüce dağlara bakmaktan, sessizlikten ve huzurdan hoşlanan bir insansınız, mutlaka bu yaylayı görmeniz gerekmektedir. Yüksek rakımı, sisli dağları sizi cezbedecek ve kendine hayran bırakacaktır. Bazı insanlar şunu düşünebilir: ya nerede bu ağaçlar? Hiç ağaç yok mu? Yani böyle kurak mı, çıplak mı diye düşünebilir. Ama emin olun yani bu yükseklikte <laughs> bitki, orman yetişemez yani. Sadece bahar aylarında çiçekler, otlar. Bazen huzur karmaşa değildir. Ağaçlar orman değildir. Bomboş, sonsuzluğa bakan bir açık alandır. Kışın karların erimesiyle oluşan bu eşsiz göllerde size gerçekten şaşırtacak. Dağların arasında, bulutların üstündesiniz resmen. Şurada oturup şöyle bir bakın. İnanılmaz. Evet, rakım azaldıkça, aşağılara doğru baktıkça artık ormanları görebilirsiniz. Şu andaki rakım bin sekiz yüz metre civarı. Ve artık ağaçlar var. Sanki şu an sislerin, bulutların üzerindesiniz. İnanılmaz değil mi? Kimi insan deniz kenarında huzur bulur, kimi dağlarda, yaylalarda. Sizin huzurunuz eğer dağlarsa, dağlar sizi çağırıyorsa mutlaka gidin. İster yazın gidin, ister kışın gidin ama mutlaka dağlara gidin. Kafanızı, gönlünüzü rahatlatın. Sessizliğin tadını çıkarın.
İnanın bu size çok iyi gelecek. Rüzgarın yüzünüze vurma hissini sever misiniz? Evet, severim diyorsanız, böyle yaylalarda yürürken esen rüzgar ya da bir böyle köşeden döndüğünüzde karşınıza aniden çıkan bir rüzgar sizi enteresan bir şekilde doğayla iç içe bırakacak. Bazı insanlar bilirsiniz motosiklet sürer, orada rüzgarı hissetmeye başlar. Bazıları da dağları, doğaları sever. Şimdi Çukunet Yaylası'ndan bir parça manzarayla daha sizi baş başa bırakıyorum. Birazdan diğer yaylamıza geçeceğiz. İzlemeye devam edin lütfen. Artvin, Şavşat ilçesi Meydancık, İmerhev beldesine bağlı Sarıçayır Mezrası olarak bilinen yaylanın rakımı bin sekiz yüz elli metredir. Bu yayla civarındaki kaliteli çiçek balı üretimi ile bilinmektedir. En son dönemde bildiğim kadarıyla balın kilosu beş bin liraya satılmaktaydı. Yaylada Peri Mağarası olarak bilinen bir mağara var. Ve bu mağaradan üretilen, toplanan balların kilosunun da beş bin euro olduğunu söyleyebilirim. Yaylacılar civardaki yirmi köyden gelip yerleşmektedirler. Burada hayvancılık, keçicilik yaptıkları gibi böyle yazın sıcaklarından kaçıp dinlenmek için gelen insanlar da çoğunluktadır. Yani artık burası bir ekoturizm bölgesi olmuş. Yani ekoturizm deyince yani hani, ee, böyle para kazanmak amacıyla düşünmeyin. İnsanlar da artık yerel halk da buranın tadını bilmektedir yani. Buraya geldiğinizde konaklamak amacıyla kalabileceğiniz bir yer ol-, olmadığını bilmeniz lazım. Yani gelirken ne bileyim arabanızda ya da ne bileyim dört çarpı dört bir, e, cipinizde, kamyonunuzda, kamyonetinizde artık her neyle geliyorsanız yiyecek malzemelerinizin, çadırınızın, kamp malzemelerinin olması gerektiğini hatırlatırım. Aslında bence en güzel yayla turizmi şöyle oluyor. Bir kendinize rota çiziyorsunuz. İşte dört yayla, beş yayla ve hepsinde birer gece konaklıyorsunuz. İşte o zaman böyle dağların böyle sizi kendine çekmesini, farklı coğrafyaları görmeyi, yani huzuru, dinginliği o zaman anlıyorsunuz. Farkında mısınız? Yayla turizmini yapanlar, yaylalara, dağlara çıkan insanlar genellikle kırklı yaşların üzerinde oluyor. O zamana kadar insanlar tatil deyince deniz kenarını, otelleri görüyor ya da öyle hissediyor. Ama işte insanın doğayla, toprakla uyumunu ancak yaş belli bir seviyeye geldiği zaman anlayabiliyor. Eğer siz de bu yaşlardaysanız mutlaka dağlara çıkın, denizi bırakın artık.
Kireçli, Artvin ilinin Şavşat ilçesine bağlı bir köydür. Kireçli köyünün eski adı Kvatetrisi'dir. Gürcü bir yer alan bu isim de beyaz ve taş anlamına gelmiştir. Yani Kireçli köy aynı isimle Türkçe'ye çevrilmiştir.
Yayla Artvin merkeze yetmiş dokuz, Şavşat ilçe merkezine ise on dört kilometre uzaklıktadır. Köy ve köye bağlı yaylada iki bin yirmi bir nüfus sayımına göre üç yüz otuz üç kişi yaşamaktadır. Köy bin beş yüz elli dört yılında Osmanlı egemenliğine geçmiştir. O tarihten itibaren nüfusu yavaş yavaş Türkleşmeye başlamıştır. Gezi planınızda eğer Artvin varsa bence görmeniz gereken yaylalardan, köylerden birisidir. Eğer ben kış insanıyım diyorsanız yaylaya kışın da gelebilirsiniz. bin sekiz yüz aşkın hakkında inanılmaz bir kar manzarası vardır. Tertemiz hava, inanılmaz böyle ciğerlerinizi yakan bir oksijen, müthiş bir duygu. Evet, şimdi sizi yaylanın drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Tabii ki yine söylüyorum, bu yayladan sonraki sıradaki yaylamızı da izlemek için videoyu sonlandırmayın. İzlemeye devam edin lütfen. Şu an Beyaz Yakalı YouTube kanalında beş yüz civarında köy ve yaylaya ait görüntüler vardır. Hedefimiz ve amacımız Türkiye'de videosu olmayan, YouTube'da yayınlanmayan hiçbir köyün kalmaması. Umarım hep birlikte büyürüz. Hep birlikte bu amaca ulaşırız. Evet, şu an Kireçli Köyü'nden birkaç manzara gördünüz ve yaylacıların koyunları bunlar da. Evet. Yani insanın ruhunu dinlendiren şey varsa kesinlikle bu dağlardır, dağlar. Şu manzaraya, şu güzelliklere, şu doğaya bakar mısınız? Şu verandadan açılan manzara ve oradan dışarıyı seyretmek. Evet. Şimdi bakalım videoyu seyretmeye devam edelim. Ve sıradaki video için hazırlık yapalım. Eğer ocakta çayınız varsa hemen bir bardak daha alıp gelin. Çünkü diğer video başlamak üzere. İyi seyirler.
Damlı Köyü, Gümüşhane ilinin Kürtün ilçesine bağlı bir köydür. Köy halkı Çepni Türkmenlerinden oluşmaktadır. Gümüşhane il merkezine seksen, Kürtün ilçesine ise yirmi beş kilometre uzaklıktadır. Köyün iklimi Karadeniz iklimi etki alanı içerisindedir. Çöknek Yaylası da bu köy sınırları içinde kalmaktadır. Köyün o kadar az bir nüfusu var ki inan parmakla sayabilirsiniz. Zaten bu köy hiçbir zaman çok fazla nüfusa sahip olan bir köy değildi.
O yüzden hala çok bakir, çok doğal. Yani insanlar burayı istese bile bozamaz, kirletemez. Yörenin başlıca geçim kaynağı ise, yani zaten beşli geçim kaynağı demeye gerek yok. Aslında büyük şehirlerden dönen insanlar yaşlar yaşamaktadır. Ama her evde bir iki tane inek vardır. En azından onların sütlerini sağarak, satarak geçinmeye çalışıyorlar. Eğer doğa fotoğrafına meraklıysanız bu köy tam size göre. Çiçekler, inekler, koyunlar, ormanlar ve Karadeniz insanının doğal karakteristiksiz yüzü size harika bir fotoğraf platformu sunacaktır.